Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina, Habibi ilahina, tabibi kulubina, şefii zunubina Ebil Kasım Muhammed. Allahümme salli ala ve alihi tayyibine tahirinel masumin. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Aziz müminler, içerisine girmiş olduğumuz mübarek Ramazan ayını sizlere ve tüm İslam alemine tebrik arz ediyorum. Rabbim bizleri bu ayı hakkıyla değerlendiren kullarından karar kılsın ve bu ayın hedefi olan ki bağışlanmadır. Hepimizi bu ayın sonuna da bağışlanmış kullar olarak girmeyi nasip etsin inşallah. Hepimizin de bildiği gibi Ramazan ayı Allahu Teala ile aramızdaki bağlarımızı daha da kuvvetlendirip sıkıntılarımızı, dertlerimizi Yüce Rabbimizden isteme için bize büyük bir fırsattır. Allahu Teala orucu bize farz kılmasıyla birlikte bizden de kendisine yaklaşmamızı istemektedir. Bu yaklaşım araçlarından bir tanesi de duadır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ve Ehl-i Beyt aleyhisselam'dan gelen birçok hadislerde farklı farklı dualara değinilmiştir. Ayrıyeten hadislerin dışında da imamlarımızdan özellikle güzel dualar okunmuştur ve bizlere de okunması tavsiye edilmiştir. İnşallah biz bugün burada her Ramazan ayı içerisinde bütün farz namazlardan sonra okunan duadan bahsedeceğiz ki bu dua Ya Aliyyu Ya Azim diye meşhur olan duadır. Bu duanın hem metnini hem de tercümesini vereceğiz ve tamamen Yüce Rabbimizi öven içeriklerine burada değineceğiz inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aliyyu Ya Azim Ya Gafur Ya Rahim Ente Rabbul Azim الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر، وجعلتها خيرا من ألف شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك، من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن علي وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين.
Bu duanın içeriğinde özellikle ilk girişte Allahu Teala'nın o 1000 tane isminden 4 tanesi seçiliyor. Ve bu isimler rastgele seçilmiş isimler değil. Özellikle bu ay içerisinde ve Allahu Teala'ya nasıl bir sunumla başlamamız gerektiğini bize gösteriyor. Ki biz burada bahsedeceğimiz o duanın başlangıcı Ya Aliyyu Ya Azim Ya Gafuru Ya Rahim. Ki özellikle Allahu Teala'nın o Ya Ali ismini secdede de dile getiriyoruz. Subhane Rabbiyel A'la ve bihamdi diyoruz. O a'la buradaki o Ali'den geliyor. Azim de yine aynı şekilde rükuda kullanıyoruz. Subhane Rabbiyel Azimi ve bihamdi diyoruz. Ki bu isimler ayrı bir özelliğe sahip olduğu için bu duanın bu kısmına da taşınmış. Arkasından Ya Gafuru Ya Rahim, yine Allahu Teala'nın o güzel isimlerinden ki Gafur'dur. Gafur yani bütün geçmişi temizleyip üzerinde insanın günah bırakmayışına deniyor.
Allahu Teala'nın insanı tamamen bağışlamasına deniyor. Ve Rahim de Allahu Teala'nın o merhameti, bize vermiş olduğu o rahmeti, bütün rızıkları, güzellikleri hepsini kuşatıyor. Ki Allahu Teala'nın bu dört güzel ismiyle duaya başlıyoruz. Ya Aliyyu Ya Azim, Ya Gafuru, Ya Rahim. Devamında Enter Rabbul Azim. Şüphesiz ki sen en yüce Rab'sin. Rab kelimesi Arapçada terbiye eden manasında. Ki burada da biz Allahu Teala'dan kendisinin en güzel terbiye edici olduğunu ikrar ediyoruz, dile getiriyoruz. Ki bunu biz kendi üzerimizde görebiliyoruz. Ki Allahu Teala insanı en güzel şekilde yarattı. İnsanın fıtratına birçok şeyi yerleştirdi. Eğer bizler bu fıtratta olan o güzel huyları, değerleri canlandırırsak bu ister istemez yaşantımızda etkisini gösterecektir. Ama Allah göstermesin, biz o fıtri duygulara meyletmeyip tamamen nefsani arzularla yaşamaya çalışırsak bu sefer de Allah göstermesin Rabbimize karşı çıkanlardan oluruz. Rabbimizin o bize yüklediği o güzel sıfatlardan ayrı bir yaşam sürmüş oluruz. Ki Allahu Teala bizi en güzel şekilde terbiye etti. Bu terbiye tabii fıtratın dışında da yine bizlere peygamberler göndermesiyle bu terbiye işlemi gerçekleşti. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de en güzel terbiye edilmiş varlık olarak, yani insanlığın da dışında varlık olarak bizlere örnek olarak gösterdi Allahu Teala. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben diyor güzel ahlakı tamamlamak üzere size gönderildim. O zaman bizler ne yapacağız? Burada da bu terbiyet boyutunda Allahu Teala'nın o terbiyet yöntemini Resulullah'tan alacağız. Aynı şekilde Allahu Teala'nın o Kur'an-ı Kerim'deki bizlere yönelik olan terbiye metotlarını, davranışlarımızın nasıl olması gerektiğini, insanlar arasında ticaretimizin nasıl olması gerektiği, sosyal ilişkinin nasıl olması gerektiğini Kur'an'daki ayetlerden ne yapacağız? İstifade ederek bu terbiye olayını üzerimizde en güzel şekilde nasıl uygularız onu yapmaya çalışacağız inşallah. Devamında ellezî leyse kemislihi şey ve huve semi'ul basir. Ki burada zamir artık o diye bahsediyor Allahu Teala'ya bahsederken. Allahu Teala öyle bir Rab ki onun hiçbir benzeri, eşi yoktur. Bununla birlikte nedir? Ve huve semi'ul basir. Semi'dir o. Nedir? Semi işiten demek.
Bu işitmede iki şekilde olabiliyor. Bir, normal bizim kulakla olan işitmemiz şekli. Bir de haberdar olma, idrak etme. Bunun için herhangi bir uzva gerek yok. Yani Allah-u Teala'da zaten her ikisi de yok. Ama bu bizim anlayacağımız şekilde Allahu Teala'nın semiliğinden kastımız Allahu Teala'nın söylemiş olduğumuz her sözü işitmesi ve her fısıltıdan haberi olması, hatta fısıltıyı da geçelim, zihinlerimizden geçenlerden haberdar olmasıdır. Bunları duymasıdır, bilmesidir. Yani buradaki duymak bazen nedir? Bilmek anlamında kullanılıyor. Basir hem normal göz ile görmek hem de kalp gözüyle görmeye deniyor. Tabi bu bizler için olan bir şey ama Allahu Teala için yine aynı ilim sahibi olma, haberdar olma, A'dan Z'ye her şeyi görmesi manasında kullanılıyor. Ve hâzâ şehrun azzemtehu ve kerramteh. Burada artık direkt Ramazan ayına giriyor ve diyor, bu diyor ay senin diyor yücelttiğin aydır ve keramet sahibi kıldığın aydır. Değer verdiğin aydır. Ve şerraftehu ve faddaltehu aleşşuhur. Bu ayı öyle bir değer verdin ki bunu şereflendirdin. Ve aynı zamanda diğer 11 aya da üstün kıldın. Ki 11 ayın sultanı dememiz de buradan geliyor. Yani duada da bunu dile getiriyor ki Allahu Teala ile tekrar yeni bir irtibatın kurulmasıdır bu. Ya Rabbi sen bu ayı ne yaptın? Diğer aylara üstün kıldın. Ha, bu üstünlük nasıl oluyor? Şimdi oralara giriyor. Ve huve şehrullezî farazte siyâmehu aleyh. Ve bu öyle bir aydır ki bu ayda sen orucu bize farz kıldın. Ki diğer aylarda böyle bir mecburiyetimiz yok ama bu aya geldiğimizde sağlığı, sıhhati yerinde olan kişi ne yapması gerekiyor? Mecbur Ramazan ayının orucunu tutması gerekiyor. Kasıtlı bir şekilde tutmadığı halde de Allahu Teala ne yapıyor? Cezalandırıyor. Kefaretle cezalandırıyor, kaza ile cezalandırıyor ve insanların nedir? Ramazan ayına o gereken ehemmiyetini vermesini istiyor. Ve huve şehru Ramazan. İşte bu senin değer verdiğin ay Ramazan ayıdır. Ki ne oldu ayda? Ellezî enzelte fîhil Kur'an. Ve orucu farz kılmakla birlikte oruçla değerlendirdim bir, arkasından da o ayda Kur'an'ı indirerek ikinci bir değer verdin. Ki Kur'an bizlerin hayat kitabı, yol kılavuzu yaşantımız boyunca. Bu ne oldu? Ramazan ayı içerisinde indirildi. Bu da Ramazan ayına ayrı bir özellik ve güzellik kazandırmış oldu. Peki niçin indirdim bunu?
Hudel linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan. Bu insanları hidayet etmek için, hidayet yolunu açıklamak ve hakkı batıldan ayırmak için indirdiğin Kur'an'dır. Evet, burada da baktığımızda Allahu Teala ne yapıyor? Bu aya Kur'an ile değer veriyor. Kur'an'ın değerini de ne yapıyor? İnsanların hidayetiyle irtibatlandırıyor. Yani Kur'an'a uymanın insanı hidayet edeceğinden bahsediyor. Ve cealte fihi leyletel kadir. Ve yine aynı şekilde Ramazan ayının içerisinde ne yaptın? Kadir gecesini yerleştirdin. Bu da ayrı bir özellik. Kadir gecesi biliyorsun insanın eğer hakkıyla idrak ederse %100 bağışlanacağı bir gece. Geceler içerisinde en üstün gece. Ondan daha üstün bir gece yok. Ve Allahu Teala kullarını o gecede bağışlayacağını bahsediyor. Gaflet etmeyenleri, o geceye sahip çıkanları Allahu Teala bağışlayacağından bahsediyor. Ve devamında bu gecenin özelliğinden bahsediyor. Ve cealteha hayran min elfi şehr. Ve o geceyi, Kadir gecesini 1000 aydan daha hayırlı kıldın. 1000 aydan hayırlı olmak ne demek? Bir insanın ömrü demek bu. Yaklaşık 83 yıla tekabül ediyor 1000 ay. Yani o bir gece, Kadir gecesi insanın ömründen daha üstündür. Daha faziletlidir. O zaman inşallah bizler biraz daha dikkat edip bu Kadir gecesini yakalamaya çalışalım. Feyâzel menni ve lâ yumennu aleyk. Ey yaratıklarına minnet hakkı olan. Normalde biz insanlar arasında minnet kötü bir şeydir. İnsan yapmış olduğu bir iyiliği başkasının başına kalkmasına biz ne diyoruz? Minnet diyoruz. Minnet bırakmak, minnet koymak. Bu insan arasında kötü bir şeydir. Ama gerçek minnet sahibi Allahu Teala'dır. Ve Allahu Teala nedir? Kullarına minnet bırakır. Bırakması da gerekiyor. Niye? Çünkü insanı baştan aşağı bütün nimetleriyle donatmış. Ve bunun karşılığında da bizden kulluk istemiş. Buna hakkı var Allahu Teala'nın. Ve bu konuda nedir? Bize minnet bırakabilir Allahu Teala. Diyebilir ki ben size her şeyi verdim. Sizin için her ne gerekliyse önünüze serdim. Ama siz ne yaptınız? Benim istediğim o kulluktan geri durdunuz. Ve bundan dolayı da Allah Teala ne yapıyor bize? Şu anda minnet bırakıyor. İnşallah bizler de nedir? Kulluğumuzu yaparak ne yapacağız? Allah-u Teala'ya karşı o görevimizi, vazifemizi ihya etmiş olacağız. Devamında munne aleyye bifekaki rakabeti minennar fimen temunnu aleyh ve edhilnil cenne. Kimsenin Allahu Teala üzerinde minnet bırakmaya hakkı yoktur. Ondan sonra biz diyor ki ya Rabbi ne yap? Munne aleyye bifekaki rakabeti minennar.
Bana minnet bırak. Nasıl bir minnet? Beni cehennem ateşinden azat ederek. Bu da ayrı bir minnet talebi yani. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki Ya Rabbi sen zaten her şeyimize kadirsin, her şeyimizden haberdarsın. Bana diyor minnet bırak ama ne yap? Bunun karşılığında da beni cehennem ateşinden azat et. Kurtar. Fimen temunnu aleyh. O minnettar ettiğin kişilerin arasına beni de ekle. Ben de sana borçlu olayım. Neyle? Demiş olduğumuz gibi bir önceki kısmında cehennem ateşinden kurtararak bana minnet bırak. Ve edhilnil cenne. Ve bunun sonunda da beni cennetine yerleştir. Ki zaten insan, tabi urefayı kastetmiyorum burada. Normal insanların hepsi cennete arzuluyor. Urefa dedik, onlar cenneti de istemiyor. Onlar ne diyor? Bana seni gerek seni. Yunus'un dediği gibi bana sen lazımsın Rabbim. Ne cennetin ne hurilerin lazım değil. O zaman o üst merhale. Bizler daha henüz cennete arzulayanlardanız. Biraz daha üste çıkıp cennet de ne ki? Rabbimize kavuşalım boyutuna yönelmemiz gerekiyor ki bu da tabii nefsi ıslah etmeyle olur ancak. Ve sonunda birahmetike ya erhamer rahimin. Rahmetin hakkına ey merhametlilerin en merhametlisi, ki gerçekten Allahu Teala'nın o merhameti insanlarda olmayan, insanlarda görülmeyen bir merhamettir. Her şeye rağmen Allahu Teala ne yapıyor? Bizi tövbeye yöneltiyor ki sizi diyor bir şekilde bağışlayayım. Yani Ramazan ayını özellikle bize farz kılmasının felsefesi buydu. Ramazan ayı içerisinde Kadir Gecesi'nin, o bağışlanma gecesinin yerleştirilmesinin felsefesi buydu. Yani Allahu Teala bizi bağışlamak istiyor. Her ne kadar günahımız çok olsa da, günahlarımız boylarımızı aşmış olsa da, sürekli tövbe edip tekrar günaha bulaşmış olsak da Allahu Teala ne yapıyor? Bize tövbe kapısını kapatmıyor ve ben diyor en merhametliyim. Nasıl olursan ol, neler işlemiş olursan ol, tövbe kapım yine açıktır ve bana dön, tövbe et ki seni bağışlayayım buyuruyor. Ve biz de bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Asla ümitsizliğe düşmememiz gerekiyor. Tabii bu ümidimiz bizi tekrar günaha cesaretlendirmemesi gerekiyor. Burası da önemli bir nokta. Buna da inşallah dikkat ederiz. Yani Allahu Teala nedir? Merhametlidir, bağışlayacaktır diyerekten asla ve asla günaha yönelmeyelim. Eğer bu düşünceyle zaten yönelirsek biz günahlara Allahu Teala bağışlayacak diye günahı işlersek Allahu Teala orada bağışlamayacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tayyibine tahirin.